Atatürk dahil birçok devlet adamı ve komutan yetiştiren bu okulda mezun olduğumuz, uzun yıllar görev yaptığımız bu okulda sizlerle beraber olmanın heyecanı ve mutluluğu içindeyiz. Sayın Genelkurmay Başkanımız, Deniz Kuvvetleri Komutanımız ve Hava Kuvvetleri Komutanımızla beraber buraya bugün gelip sizlerle beraber olmayı çok arzu ettik ve çok şükür bunu da gerçekleştirdik. Çünkü bazı programlardan dolayı buraya gelmemiz pek mümkün olmadı geçmiş dönemlerde. Arkadaşlarım, burada sizlerle çeşitli konuları görüşüp, bazı bilgileri sizlerle paylaşıp, sizlerin buradaki çalışmalarınıza bir ölçüde katkı sağlamaya çalışacağız. Yarın bir gün burada mezun olduktan sonra karşılaşacağınız operasyonlar var, tatbikatlar var, harekatlar var, afetler var. Şu an dışında yaşadığımız bir tarafta deprem, bir tarafta Covid. Bunların yönetiminde gerçekten ciddi rolleriniz olacak, görevleriniz olacak. Dolayısıyla bu günleri bu şekilde değerlendirip oradaki o günlere hazırlık için bir dönem olduğunu bilincinde çalışmalarınızı sürdürmeniz lazım. Hem kapsamlı, genişliğine hem derinliğine bilgileri burada edinmeniz lazım arkadaşlarım. Bu fırsattan istifadeyle kendinizi gerçekten operasyonlara, tatbikatlara, harekatlara, afetlere ve bunların yönetimine hazırlamanız lazım. Çünkü bizim bu bin dokuz yüz seksenli yılları hatırlıyorum ben. Biz burada talebeyken, öğrenciyken bu İHA'lar, insansız hava araçları, dronlar, silahlı helikopterler ve buna benzer işte cyber, şey, siber e, mücadele, siber savaş gibi konular daha böyle embriyonik, daha böyle kavramsal düzeydeydi. İşte o günlerden itibaren işte bu konulara hakimiyet, hakimiyet sağlayan arkadaşlarımız gerçekten çok daha faydalı oldu. Hem silahlı kuvvetlerimize hem ülkemize. Bu nedenle daha sonra bakarız, daha sonra ederiz filan gibi herhangi bir şekilde ertelemek son derece yanlış olur. Bu imkanları, öğretmenlerinizi, komutanlarınızı, kütüphaneyi, dershaneyi, ders çalışma sürelerini, ders çalışma fırsatlarını mutlaka değerlendirmeniz lazım ki geleceğe istenilen düzeyde hazır bir şekilde girebilin, başlayabilin arkadaşlarım. Biraz önce Sayın Rektörümüzün de ifade ettikleri gibi şu anda içinde bulunduğumuz ortamda çok ciddi bir problem olarak karşımızda Covid on dokuz var arkadaşlarım, salgın var.
Bu salgın konusunda hiçbir şekilde bireysel kahramanlık yok. Bu gerçekten bu bireysel kahramanlık gibi görünen böyle sahte kahramanlıklar ihanete kadar gider. Çünkü bir kişinin dikkatsizliği bütün kitleyi, bütün toplumu olumsuz etkiliyor ve kontrol edilemez, zincirleme bir reaksiyona sebep oluyor. Dolayısıyla burada böyle basit e, kahramanlık gösterileriyle benim için fark etmez, benim işte arkadaşım, benim dostum, işte bu cenazeye gitmem lazım, bu işte bilmem e, düğüne gitmem lazım, annemi, babamı vesaire gibi sakın ola böyle bir yanlış, e, akıl ve mantık dışı bilinçsiz hareketlere tevessül etmeyin arkadaşlarım. Size bu hiç yakışmaz. Dolayısıyla burada gerçekten ben Covid'im diye başlayacaksınız. Karşınızdan gelen herkese Covid olarak kabul edeceksiniz. Ve buna göre tedbirli olacağız ve ilk günkü tedbirlerimizi aynen almaya devam edeceğiz. Araya bir boşluk bırakmayacağız. Arkadaşlarım, biraz önce başlangıçta söylediğim gibi gideceğiniz ortam neresi? Nereye gideceksiniz? Buradan mezun olduktan sonra gerçekten kurmay subay olmak, gerçekten buradaki bilgilerin bir üst düzey askeri, taktik, teknik, e, operasyonel ve stratejik konulara vakıf olmak ve bunları yönetmek, operasyonları yönetmek, harekatı yönetmek, krizleri yönetmek, eğitimi, öğrenimi yönetmek e, ve e, gidildiğinde yurt dışı, yurt dışı faaliyetlerle alakalı, tatbikatlarla alakalı bilgi sahibi olmak sizin için çok önemli. Gittiğiniz yerlerde terörle mücadele var arkadaşlarım, göreceksiniz. Terörle mücadele var. Terörle mücadelenin çatışmaya dönmüş şekli var. Bunlarla alakalı mülteci sorunları var. Bunların normalleşmesi, hayatın normalleşmesi çerçevesinde insani yardım faaliyetleri ve oradaki mültecilere yardım var. Yurt içinde, sınır ötesinde çalışmalar var. Ve bütün bunlarla alakalı bunlar yaparken bir takım siyasi krizlerin içinde, siyasi krizlerin içinde kendimizi buluyoruz. Siyasi krizler var. Bunların yönetimi var. Ve bu ortamda diğer böyle siber, elektronik harp, işte e, savunma sanayiyle alakalı diğer konular dahil, bunların hepsinin içinde bir anda kendinizi bulacaksınız ve bunları siz yöneteceksiniz. Siz yöneteceksiniz arkadaşlarım. Oradaki birliklerin, karargahların birer elemanı ve mensubu olarak sizler yöneteceksiniz. Dolayısıyla işin çok ciddi olduğunu, çok hassas olduğunu, çok gerekli olduğunu, çok lazım olduğunu, ülkemize, milletimize gerekli olduğunu bileceksiniz ve bu günleri buna göre değerlendireceksiniz arkadaşlarım. Yani burada artık böyle hani e, diyeyim onu söyleyeyim. Yani çocuksu hareketler yok. Artık olgunlaşacaksınız. Artık gerçekten olgun, bu sorumluluklar yüklenecek bir e, ruh halinde bunlara talip olacaksınız. Bunları en iyi şekilde nasıl yaparım, en ekonomik şekilde nasıl yaparım, en etkin şekilde nasıl yaparım? Bunun gayreti içinde kendinizi hazırlayacaksınız değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarım, Balkanlarda, Ukrayna'da, Afganistan'da, Yemen'de, e, Körfez'de, efendim Akdeniz Havzası'nda, Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de ve Azerbaycan'da en son bildiğiniz gibi bir takım e, çalışmalar, bir takım faaliyetleri söz konusu. Bu arada, bu arada maalesef dünyanın belli yerlerinde, Avrupa başta olmak üzere, Avrupa'nın belli ülkeleri başta olmak üzere bir Türk ve İslam düşmanlığı, Türk ve düşman, Müslüman düşmanlığı da söz konusu. Bir de bunlar var. Dolayısıyla bütün bunların içinde arkadaşlarım sizin birliğiniz var, sizin karargahınız var. Burada bu Charlie Hebdo denilen bir dergi var. O dergide yapılan bir takım uygulamalar var, bir takım çalışmalar var. Arkadaşlarım bunların fikir özgürlüğüyle, bunların herhangi bir şekilde yayın özgürlüğüyle alakasının olmadığını yapan da biliyor, bizler de biliyoruz, üçüncü taraflar da biliyor, herkes biliyor. E bu bir şekilde bir tahriktir, bir provokasyondur. Bu gerçekten terbiyesizliktir, ahlaksızlıktır ve bunları biz başından beri her zaman söylediğimiz gibi şiddetle kınıyoruz arkadaşlarım, şiddetle kınıyoruz. Burada bizim ülkemizde hiçbir şekilde hiçbir yayın kuruluşunun ya da hiçbir resmi veya özel kişinin veya kişilerin, grupların böyle bir şey yaptığı asla söz konusu değil. Kimsenin kutsalıyla bizim uğraştığımız ne tarihte ne günümüzde asla söz konusu değil. Bu gerçekten bir ahlaksızlıktır, gerçekten düşüklüktür, gerçekten bir e, ne derler e, zafiyettir. Ve bu sistematik bir şekilde oradaki insanların bu duygularıyla, düşünceleriyle uğraşmak suretiyle onları tahrik ediyorlar, onları bir takım işleri yapmaya mecbur ediyorlar, zorluyorlar. Ondan sonra da Müslümanlar şunu yaptı, Müslümanlar bunu yaptı gibi bir takım durumlara gidilmesi söz konusu oluyor. Bu bir fikir özgürlüğü, ifade özgürlüğü değil arkadaşlarım. Bunun bir altını çizelim. Bunu herkes bilsin. Ve diğer taraftan da bunun bir fikir fakirliği olduğunu, fikrini söyleyemeyen insanların bir takım böyle yollara tevessül ettiğini de hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu açıkça insanların kutsallığına bir saldırıdır ve bunu da şiddetle kınıyoruz. Bu aynı zamanda terörün mizah halidir arkadaşlarım. Terörün bir başka şeklidir, mizaha dönüşmüş şeklidir. Bu bir terörist faaliyettir. İnsanları rahatsız eden, insanları tahrik eden, insanları aşağılayan. Ve bizim buradaki konuyu kapatmak için aklı selim sahibi, okumuş, yazmış, kültürlü, hakikaten e, dünyayı bilen, tarihi bilen Fransız insanlarının da, Fransız vatandaşlarının da bu yapılanları tasvip etmediğine, bu Fransız vatandaşlarından aklı selim sahibi olanların da bunlara bir şekilde mutlaka bir tedbir getireceklerine de biz inanmak istiyoruz. Bunu ümitle bekliyoruz değerli arkadaşlarım. Bunun yanı sıra herhangi bir şekilde ister Fransa'da ister bir başka yerde ne adına olursa olsun ortaya konulan her türlü terörist faaliyete de karşı olduğumuz da altını kalın çizgilerle burada çizerek belirtmek istiyorum.